Merhabalar, ben Ali Rıza Gündüz. NeBilim'e hoş geldiniz. Şimdi size ışık hızını neden geçemeyeceğimizi e, basitçe anlatmaya çalışacağım. E, öncelikle videoda bahsedeceğim bir kavram olan Higgs alanı kavramından bahsetmek istiyorum. Higgs e, fotonlar e, fotonlar dahil olmak üzere e, tüm parçacıklar Higgs alanı dediğimiz bir alan içerisinde hareket ederler ve bu onlara kütle kazandırır. Higgs alanını rüzgarlı bir havada yürümeye benzetebiliriz. Rüzgarlı havada rüzgara karşı yürürken e, hızımız yavaşlar, daha ağırmış gibi hissederiz. E, foto yani parçacıklar da bu şekilde Higgs alanı içerisinde ilerlerken onunla etkileşime girerek kütle kazanırlar ve bu onları yavaşlatır. Foton ise bu alanla etkileşime geçmez ve bu yüzden kütlesizdir ve hiçbir şekilde yavaşlamaz. O yüzden ışık hızını evrenin hız sınırı olarak kabul ederiz. E, şimdiye kadar foton ve benzeri kütlesiz parçacıklardan daha hızlı giden bir şeye rastlamadık. E, fotonlar demin bahsettiğim üzere e, Higgs alanıyla etkileşime girmezler. Bu yüzden yavaşlamazlar. Çıkabilecekleri son hız ışık hızıdır. O yüzden ışık hızı evrensel bir sabittir. Evrenimizin hız sınırıdır. Evrenimizin yapısı bu şekilde olduğu sürece böyle olacaktır. Ee, ve o yüzden diyoruz ki ışık hızından git, hızlı gitmek için ışıktan daha kütlesiz olmamız gerekir. Bu nedenselliğe aykırıdır. Ee, ola ki ışıktan daha hızlı gidersek zamanda geriye gitme, zamanda zamanda yolculuk yapma imkanımız olacak. Ee, ama kabaca bahsetmek gerekirse ışıktan daha hızlı gidersek örneğin bir kurşunu sıkmadan kurşunun oraya ulaşması gibi bir şey olur. E, mantık hatalarına e, neden olur. O yüzden nedenselliğe, neden sonucu ilişkisine aykırıdır. O yüzden ışık hızından hızlı gidemeyiz. Şimdiki fizik, fizik kuralları bunu söylüyor. Ee, ışıktan bahsederken ışık yılından bahsetmemek olmaz. Işık yılı bir hız değildir, bir mesafe birimidir. E, metre gibi. Işığın bir yıl içerisinde aldığı, yani yol aldığı mesafedir. E, ışık hızında gidenlerin e, gidenler için zaman durur. E, ben ışık hızında gitmiyorum. Benim zamanım doldu. Görüşmek üzere.